Kafan saplı. Koş Meci arkadaki sağdaki ister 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 ister. Lere Meci koş. Paraziti. Maris.
Aldım bir.
Arkamdaki yeter hazır. Maris. Bırak İbrahim Çakmayla da hazır.
Antep'e.
Doldu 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 doldu.
Paraziti. Maris.
Des oldu güzel des.
Aa Elemort geldi arkanda hazır. Torlu. Esmer çekiyor.
yetmiş beş. Yerler yerler.
First kill.
Beysi değişti.
Aynen.
Üstüne bir de D B'li. Light City durakta
arkadan yiyor. Adamın canı açılmıyor.
Değil mi?
Kürünü.
Kanka hızını çeker misin?
At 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 kendini gel, at kendini gel.
Yat aşağı.
At aşağı gel.
First kill.
Git. Süperli. Malisli.
First kill.
Elemort Paraziti.
İbrahim.
Tamam, Arkama Eci.
Arka okçular.
Meci tut.
Cenk alttan yazmış.
Bak bak ne diyor.
Erkek olan var mı demiş Cenk.
At at bir eve de bir tür keselim.
Ya ben S C basıp gideceğim Ömer. Sen gelme istersen. Geleceğim mi?
Bir tür de D B atayım da küfür etsin bak.
Ömer.
Koş koş arkaya Anesto'da koş. Parası. Parası. Devam et. Hemen sağındaki zero.
Sapphire kill. Legend kill.
Hemen arkadaki aklını bıraktım parayı. Cenk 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 parası. Devam et görüşürüz. Tamam.
Legend kill.
Yat aşağı. Yat yat. Yat aşağı.
Koş Anestot Manis.
Yayındaydın gördüm.
Cenk hazır. Elini kaldırdığı gibi. Süper.
Of çok takıldım ya. Lan tek attı lan.
Tek attı adam.
elli yedi diyeceğim dosyaya.
Osman, Osman, Torlu.
O kaydettim ya on saniye. elli yedi diye kaydedeceğim. elli yedinin girişi. Esmer girişi. Zodiac kim varsa.
Varıyor.
Hazırda duracak.
Vur. Arkadaki okçulara koş hazır. Cenk'e koş, Cenk'e hazır. Süper Maris.
Aldım sonra.
Legend kill.
yetmiş beş attı karşı.
Herkesin on saniye.
Dön arkadaki okçuya hazır. Zero paraziti.
Ay fight'ına.
Öndekine de vurabilirsin. Hangisine vursun?
on K. Kaçtım dışarıda.
Dön arkadaki birliği hazır.
Yedi.
Paraziti. Hadi. Taş attı lan sana adam. yetmiş beş atamayacak. Hadi. Devam et kapandı.
Legend kill.
Devam devam. Akülon dolu. Sağdaki meci koysana en sağda en sağda. Çift sen de hazır. Hadi. Parazitli. Maalesef.
Elimine gidiyor.
Giderken sana bir on aldım.
Legend kill.
Çek Oy yalana bak.
Ne gidiyor?
Koşsana sağda koş koş yürü hazır. Maalesef.
Legend kill.
Hemen çık. Bana bana esmer çeksene.
yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş. Çek Ahmet. Adam.
Ahmet.
Bak işte yetmiş beş bu bak gördün mü?
Gördün mü yetmiş beş?
Aha öldü. Bak kesin öldü. Bak bak benden kaçarken önce iyi izle bak iyi izle iyi izle bak iyi izle bak. Bak o, o izle.
Aga be.
We walk with death behind us. We walk until the end of days. Without flame to guide us, it's in our eyes, it's in our veins. And when the battle's over, you'll remember our name. Kill.